Evet, sizlerle beraberim yine. Sizlere UFO'ların preslemeleri hakkında, pres yapmaları hakkında bilgi vermek istiyorum. UFO'lar pres yapan yaratıklardır. Bir saca karşı bir pres yapabilmektedirler. Bir görüntü gösteren varlıklardır. Pres yapmalarına istinaden havada uçabilmektedirler. Ancak bu pres yapmaları hakkında bir cihazdan görüntü göstermelidirler. Çok hızlıdırlar. O cihazı daha sonraki videolarımda sizlere bilgilendirme yapacağımdır. Bu videomu baktığınız için teşekkür ederim.